Merhaba, ben Dora. 29 yaşındayım. Yaklaşık 16 yıldır dans ediyorum. Boş zamanlarımda dinleniyorum, kitap okuyorum. Keyif almak adına benim gibi olan canlılarla iletişim kurmayı tercih ediyorum. Mümkün olduğunca çok insanla konuşuyorum. Onların algı biçimleri, beyin biçimlerini hissedip özellikle yaptığım dünya seyahatlerinde kültürel kılıfları soyarak insanın temel bilincine ulaşmaya çalışıyorum. Çok sevdiğim bir dans projesi üzerinde çalışıyorum ama isterseniz bu projeye nasıl ulaştığımı anlatayım. Kuantum bütünleşmesi aslında mikroorganizmalar ölçeğinde yaşanan küçük bir değişimin çok umursamayacağımız ve tam algılayamayacağımız bir boyutta yarattığı bir değişikliği anlatıyor. DNA'sında yaşanan değişiklik yüzünden yani insan bilincine ve belleğine sahip bir ağacın masaya dönüşmesi ve masanın karşılaştığı insan formuyla tekrar bütünleşmesine veya bütünleşmeye çalışmasını anlatıyor. Projede ben varım, insan formunu canlandırıyorum. Kesinlikle bilinçsizim. Belki de bir ağacın bilincine ve belleğine sahibim. Masa ise benden farklı olarak inanılmaz bir bilince sahip ve belleğe sahip ama masa ve durağan. Proje boyunca masa ile birlikte benim ağaç formuna girmeye çalıştığım ve masanın da insanlaşmaya çalıştığı bir düzlemde her şey geçiyor. Çok umutluyum, çok iyi bir şey olacağını düşünüyorum çünkü seviyorum. Yani fikri sevdim, ona bağlandım, sanki inandığım diğer şeylerle örtüşüyor gibi. Çünkü hani bu bütün evreni düşündüğümüz zaman yani aslında ben, güneş, yıldızlar, ay, bütün yani tanımlayamayacağımız milyarlarca obje evrende boşlukta asılı duruyorken bizi bağlayan, atomik seviyede bizi bağlayan bu enerji formu, enerji akışı aslında birbirimizle farkında olmadan biyolojik bir bağlantı kurmamızı sağlıyor. Temelde birbirimize olan bu biyolojik bağlılığımız, gezegene olan kimyasal bir bağlılık ve atomik seviyede diğer gezegenlerle ve evrenin bütünüyle yaşadığımız fiziksel bir bağlılıkla da birleşince muhteşem bir denge oluşuyor.